Hocam söyleyeyim vallahi elimde çok görüntülerimiz var. Vallahi billahi.
Şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu. Şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu.
Abi karanlık oluyor zaten. Bravo. Bravo. Evet, Cuma Hoca'dan bir parça istiyoruz.
Evet.
Türkü söylüyor Cuma Hoca, Çorum'da. Buyurun hocam.
Ne söylüyor?
Hocam İbo söyleyin, İbo.
Evet. Burak çık orayı. Burak çık. Sen çık.
Açık mı şu an?
Açık hocam. Hocam pardon.
Naklen yayın mı yapıyorsun yoksa?
Buyurun hocam. Evet. Ben sunucu olarak.
Susun.
Tabip sen ellemedenim yaramı, beni bu dertlere salanı getir. Kabul etmem bir gün eksik olursa, ömrümden ömrümü çalanı getir. De gitara bul getir, saçlarını yol getir. Ömrümden ömrümü çalanı getir. Gitara bul getir, saçlarını yol getir.
Hocam bravo. Tamam, anons edeyim. Anons edeyim.
Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Kalenin dibinde bir taş olaydım. Kalenin dibinde bir taş olaydım. Gelene gidene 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 yoldaş olaydım. Ha! Gelene geçene gidene yoldaş olaydım.
Nasıldı?
Mendili.
Ben bilmiyorum. Tamam evet.
Tamam rezil. Ben de sıra.
Söylüyoruz abi beraber.
Hadi hep beraber. Sıra sıra karpuzlar, karpuzlar.
Ama öyle hocam ne Hadi hadi.
Öyle hocam ya.
Hadi. O diye nasıl başladı ya?
Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek.
Duyuyorum.
Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Her acıya dayanamaz bu yürek, ölürüm de ayrılamam yar senden. Her acıya dayanamaz bu yürek, ölürüm de ayrılamam yar senden.
Bak şurada bir şey yürüyor.
Ne
Esrar abim, Esrar abim.
Seni seven sevmesini bilmemiş. Ya Rabbim bu ne güzellik, deli eder beni bu keklik, perimi mi peri mi melek mi? Ben olsaydım seni alır dağlara çıkar, saçından tutup
Oğlum duramıyorum ya, biraz yukarı çıksana.
Dudaklarına sabaha kadar uyumazdım. Ben olsaydım.
Oğlum tutma bir yerden de ben bir durayım.
Allah. Ben sana destek ediyorum.
Küçük Eneas'a teşekkür ederim.
Evet.
Şey zalimi söyleyelim. Sultanım. Söyle.
Sultanım.
Perişanım. İhtiyar oldum sende. Ah etmem. Feryat etmem. Bahtiyar
oldum senle. Sor senden sonra gün gördüm mü? Fark etmedim yaşadım mı? Öldüm mü? Benim ufak savrulurken sen ellerde hükmünü sürdün mü? Gel uslan da gel artık, ben de vakit olmadan. İster günahkar ol ister olma, gel daha fazla solmadan. Kulun olayım,
kölen olayım. Dolanı dolanı dolaşıyorum
Mecnun gibi meyhaneleri. Alacağın olsun ah terk etti beni şahaneleri. Şişelere vurdum hazır ola durdum, ha geldi ha gelecek.
Ha!
Bitmedi tükenmedi oynak yarın bahaneleri. Ne istiyorsun?
Devam et.
Ne bileyim oğlum.
Yukarı bak değeri, armut dalda kız balkonda sallanır vay vay.
Şeker yemiş dudakları ballanır vay vay. Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay. Senin için on beş sene yatalım mı vay vay. Rakıyı da şarabı katalım mı vay vay. Demirciler demir döver ocakta, şimdiki kızlar ne hoş olur kucakta vay vay. Şimdiki kızlar ne hoş olur kucakta vay vay. Öpüşürken yemek yandı ocakta, armut dalda kız balkonda sallanır vay vay. Şeker yemiş dudakları ballanır vay vay. Sen yine
Anlatacağım.
Besim abi.
Besim sen söyle bir tane şarkı.
Ne söyleyeyim?
Besim tamamlıyor bak size.
Ne söyledim ne?
Ne söyledim sana, ne söyledim ki vurdun kapıyı gittin. Be insafsız, ben vicdansızın kızı, ben nankör kedi. İnsan bir şey söyler. Sevmek dedin sevmedik mi? Aşk yolunda ölmedik mi? Bütün kötü huyları, hatta güzel dostları senin için terk etmedik mi? Bana ayrılmak düşer, çıra gibi yana yana kırılmak düşer. Bugün yine bana bana oh çekmek düşer. Of of of. Bugün yine bana bana ayrılmak düşer. Çıra gibi döne döne savrulmak düşer. Bugün yine bana bana ah çekmek düşer. Ah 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 ah.
Helal olsun. Issız yuvanda tektin, çekilmez çile çektin. Bilmem ki dönecektin. Çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile. Aa, çile bülbülüm, Allah! Çile bülbülüm Beyaz.
Çile.
Ne? Şey yapalım ya. Hocam bütün şeylere bizim remixi dinletelim, tamam mı? Aklımız gibi yana koştu bütün şeylere. Otobüslere dinletelim çok.
Hey lan hangisini?
Aklımız gibi yana.
Ben buranın oraya
Geç abi.
Ha, aklımız gibi.
Şey Hakan Peker'e
Tamam.
Tamam.
Yalana koştu, ellerim ellerine kaçtı. Bu ziyaret amacını aştı, kaderin yolundan şaştı. Kömür gözler, yavan dudaklar, ya bu endam cilve bu nazlar. O dudaklar helali haktı, ben de canım bana da günahtı. Bilemem yarını, göremezsem seni şansın yok. Çalarım kapını, başka çarem yok.
Al artık koynuna beni karam, günahım boynuna can karam. Anladım sensizlik haram, gel artık insafa be karam. İnsafa gel.
Leylo leylo. Kes. Kes tamam yeter.
Geçin.
Gönül hicranla doldu. Şimdi uzaklardasın. Gönül hicrana doldu.